Hakemin düdüğüyle birlikte müthiş maç başlıyor. Bir orta. Bir vuruş. Kaleci gole izin vermiyor. Faul olması lazım ve evet, hakem de aynı görüşte. Şut bu, bir şut.
Bir kafa. Şutu kaleyi bulmuyor.
Şutu attığı anda o da gol olacağını düşündü. Gerçekten çok çok yaklaştılar bu kez.
Şut. Oo, direğin sesi buraya kadar geldi. Şahane şut direkte patladı. Bir şut.
Müthiş bir kurtarış gerçekten.
İki takım da orta alanda çok sık. Şut. Şut ve gol, gol.
Asıl önemli olan öne geçtikten sonraki dakikalar. Rehavete kapılırlarsa sıkıntı olur.
Topa değil, rakibi bir müdahale var ve karar faul. Kenar çizgisine doğru oynadı. Bir orta. Topu iyi taşıdı. Geçmiyor pas. Bir şut. Top kapma mücadelesi. Şimdi verdi pası. Zamanında müdahale. Etkili bir pas. Bir şut. Gol! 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 Ve beraberlik golü geldi. Çok çok heyecanlı bir mücadeleye şahit oluyoruz. Çok güzel bir gol. Kontrolü ve topa vuruşu top klas.
Her saniyesi heyecan dolu müthiş bir maç izliyoruz değerli izleyiciler. Zamanında müdahale. Etkili bir pas. Şimdilik tehlikeyi geri püskürttüler. Pas isabetsiz. Bir şut. Hiç riske girmedi ve uzaklaştırdı. Bir orta, bir kafa. Oo, bu şutla birlikte ilk yarıda sona erdi. İkinci yarı başlıyor. İkili mücadeleler gerçekten iyice sertleşti. Etkili bir pas. Kart gelecek ve evet, sarı kartı gördü. Rakibinin peşinde. Önde basıp rakibin top yapmasına izin vermiyorlar. Öne doğru attı. İstediği yere atamadı topu. Öne doğru gönderdi. Karşı atak başlıyor. Şut! Mükemmel bir gol! Mükemmel bir gol! Harika bir vuruş. Kaleci ne yapsın? Nefis bir gole imza atıyor. Kaleci çaresizliğe uzandı. Müthiş bir geri dönüş hikayesi.
Etkili bir pas. Pas isabetsiz. Şut. Şutu farklı şekilde out.
Ceza sahasına giremeyince uzaktan yokluyorlar kaleyi. Gol olması çok zor tabii oradan.
Geçit vermiyor orada. Öne doğru gönderdi. Şimdi verdi pası. Gol pozisyonu. İlya. İstanbul Başakşehir kaptırdı topu. Berkay. İstanbul Başakşehir. İstanbul Başakşehir. Ek süre iki dakika olarak işaret edildi. Bir şut. Ve son düdükle birlikte doksan dakikalık futbol keyfi sona erdi. İstanbul Başakşehir. Canlı yayınımızın sonuna geldik değerli futbol severler. Yayında ve yapımda emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Her şey gönlünüzce olsun. Mutlu akşamlar.